Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Bankası'nda para gönderme iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Para göndermenin iptali için 444 0444 Yapı Kredi Bankası'nın müşteri hizmetten arayabilir ya da Yapı Kredi Mobil'deki ya da internet bankacılığındaki bekleyen işlemler bölümünden eğer para göndermeniz tam olarak karşı tarafın hesabına geçmediyse rahatlıkla iptalini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.